Bunun içinde 600 adet var.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yerelden kalkınma hedefi doğrultusunda başlatılan tarımsal ilaçlamaya alternatif olarak biyolojik mücadele kapsamında yetiştirilen faydalı böcekler yıl boyunca üreticiye ücretsiz dağıtıldı. Üreticiyi, tüketiciyi, tarımı ve doğayı koruyan biyolojik mücadeleyle daha kaliteli ve sağlıklı ürünler yetişmesi sağlanıyor.
Bunların her biri böceklerin hareketlendiğini salmak zor olur.
Ürünlerdeki pestisit kalıntısının önüne geçilmesi, tarımda kimyasal ilaç kullanımını azaltmak, tüketici sağlığının korunması ve ihracatta yaşanan kalıntı sorununa çözüm için Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından patates ve bal kabağı üzerinde üretilen faydalı böceklerle hem verim kaybı önleniyor hem de daha doğal ürünler elde ediliyor. Turunçgil ve nar ağaçlarına bırakılan avcı böceklerle unlu bit zararlısıyla mücadele ediliyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından turunçgil, nar ve Trabzon hurmasında ciddi kayıplara neden olan unlu bit zararlısıyla mücadele için 162.500 predatör avcı böcekle 111.000 parazitoid böcek salımı yapıldı.